Gerginlik mahallelere de yansıdı. Karabük'ün Cumayanı köyünde iki muhtar adayının tarafları birbirine girdi. Çıkan olaylarda iki kişi av tüfeğiyle yaralandı. Olaya Tomalı Çevik Kuvvet müdahale etti.
800 haneli Cumayanı köyünde iki muhtar adayının yakınları birbirine girdi. Köyden Bilal Güllü muhtarlığa aday oldu. Mevcut muhtar Bilal Bozkurt da yeniden adaylığını ilan etti. İddiaya göre iki adayın tarafları arasında kavga çıktı. İddiaya göre Bilal Güllü kavga sırasında evinden aldığı av tüfeğiyle rakip adayın akrabalarından Mehmet Çamoğlu ve eşi Mükerrem Çamoğlu'na ateş etti. Çamoğlu çifti yaralandı. 112 acil servis ambulansı yaralıları almak için köye geldi. Ancak köy girişinde muhtar adaylarının yakınları ambulansı taşladı. Ambulansın camı kırıldı. Sağlık görevlisi Nevin Koca ise kolundan hafif yaralandı. Ambulans yaralıları almadan geri döndü. Olaylar daha da artınca köye jandarma ve çevik kuvvet girdi. Jandarma ve polisin TOMA araçlarıyla köye girmesi ardından başka bir 112 acil servis ambulansı yaralı çifti Karabük Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırdı. Taraflardan biri polisin sert muamele yaptığını belirtip şikayetçi olmak için adını istedi. Polis adımı veriyorum Michael Jackson dedi.